Merhaba arkadaşlar. Lina ile şimdi oyuncak saklama oyunu oynayacağız. Hem de hayvanlarımızı saklayacağız bunları. Kaç tane varmış? 3, 6 tane hayvanımız varmış. Şimdi Lina gözlerini kapat anneciğim. Kapattın mı? Tamam, şimdi ben saklamaya başlıyorum, tamam mı? Şimdi arkadaşlar 3 tanesini alalım. Nereye saklayalım? Bir tanesini buraya. Bir tanesini arabasının bagajına saklayalım buraya. Şimdi öbür keçiyi nereye koyalım? Bunu da buraya koyalım arkadaşlar. Bakalım bulabilecek mi? Şimdi diğer 3 taneyi bulalım. 3 taneyi de aldık. Şimdi onları saklayalım. Buraya saklayalım bir tanesini. Şimdi başka başka. Lina gözleri kapalı. Şimdi çadırına saklayalım arkadaşlar. Şurada göremez. Nasıl durdu ama? Belli oluyor mu? Belli olmuyor birazcık. Şimdi fırının içine saklayalım. Bakalım Lina bulabilecek mi bunları? Tamam. Lina gözlerini açabilirsin. Hadi bul bakalım. Bulduklarını da koltuğun üstüne sıralayalım, tamam mı anneciğim? Aa, atı bulduk bile. Şimdi başka hayvanı bulalım, tamam mı? Aa, köpeği de buldun sen, oley. Evet annem, aferin sana. 2 tane oldu arkadaşlar. Anne mi? O neymiş? Bakalım hangi hayvanı bulacaksın şimdi? Anne hayvanını bulacaksın. <laughs> Arkadaşlar anne diyor çünkü keçiye anne diyor Lina. Evet, annesi neredeymiş Lina'nın? Bakalım oyuncağın içinde mi ya da yastığın arkasında mı? Burada yok. Nerede anneciğim ya? Bul bakalım nerede?
Anne.
Seslendiği zaman gelecek mi? Gelecek. Hadi bak bakalım nerelerdeymiş. He?
Anne.
<laughs> Sen bana mı sesleniyorsun anne? Bakalım nerede? Aa, çok yaklaştı. Nerede? He anneciğim, bulabilirsin sen, bulabilirsin. Evet, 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 yaklaştın mı sence? Aa, yaklaştı sanki. Mö'yü mü buldun sen? Aa, babayı mı buldun sen? <laughs> Evet, anne değil o. Evet, babaymış. <laughs> Bunu da ver anneciğim. Şimdi başka hayvanı bulalım. Burada. Anne neredeymiş? Anne keçi neredesin? Nerede kızım? Hadi ama. Çok hızlı hareket etmen lazım bebeğim, hadi. Ne tarafta olabilir? Nerede olabilir anneciğim? Bak bakalım neredeymiş. Yaklaştın sanki. Sanki yaklaştın anneciğim. Nerede? Nerede anneciğim? Ah, yaklaştı. Lina yaklaştı. Beni bulmak üzere. Keçiyi bulmak üzere. Evet. Evet, yardım edebilirim anneciğim sana. Düşersin yoksa. Evet, bulduk. Keçi şimdi bir tane kaldı anneciğim. Onu da ver. Şimdi diğerini bulalım. Hadi bakalım, indik. Diğeri nerede anneciğim? Ay, bulduk. Oley, yaşasın. Yaşasın arkadaşlar, biz bütün hayvanları bulduk.